Ya şeyde şurada ya ya bakmaya gitmedim. Bakalım da kapalı olduğunu aklıma gelmedi. Ondan yani bilmeden çıktım yani.
Kimliğiniz var mı yani?
Yok, kömleğim üstümde yok öyle. Evden çıkardım geldiydim. <laughs> Kapalı olduğunu hiç bilmedim ne.
Gel karakola geçelim sizinle.
He?
Gel, karakola geçelim.
Niye hayırdır?
Niye sürüştürdün ondan sonra?
Ya karakolda benim işim yok ya.
Gelin hanımefendi.
Ha benim eşimin haberi yok. Eşim var, çocuğum evde.
Tamam hemen geri bırakacağız size, buyurun siz gelin. Hemen bırakacağız, buyurun şöyle hanımefendi.
Ya gidemem ben eşimden habersiz.
Hanımefendi.
Eşim yok benim, eşim yanımda yok.
Eşine haber verilir, geçsin.
Tam haberi veririz. Hemen geri geçeceksin zaten evine.
Numara, numara, ya ben haberi yok mu?
Evine götüreceğiz zaten biz seni.
He?
Seni evine götüreceğiz zaten.
Ya abi anlatamıyorum, ben çocuğum var.
Şöyle kenara bir gel bak. Yolun ortasındayız şimdi. Kaza bela olmasın.
Allah. Ya. Ya ben eşim
Sen evine biz seni bırakacağız zaten. Buyur gel. Otur şöyle.
keşke de çıkmayaydım ya.
Otur şöyle buyur.
Ya şeyde şurada ya ya bakmaya gitmedim. Bakalım da kapalı olduğunu aklıma gelmedi. Ondan yani bilmeden çıktım yani.
Kimliğiniz var mı yani?
Yok, kömleğim üstümde yok öyle. Evden çıkardım geldiydim. <laughs> Kapalı olduğunu hiç bilmedim ne.
Gel karakola geçelim sizinle.
He?
Gel karakola geçelim.
Niye hayırdır?
Niye sürüştürdün ondan sonra?
Ya karakolda ya.
Gelin hanımefendi.
Ha benim eşimin haberi yok. Eşim var, çocuğum evde.
Tamam hemen geri bırakacağız size, buyurun siz gelin. Hemen bırakacağız, buyurun şöyle hanımefendi.
Ya gidemem ben eşimden habersiz.
Hanımefendi.
Eşim yok benim, eşim yanımda yok.
Eşine haber verilir, geçsin.
Tam haberi veririz. Hemen geri geçeceksin zaten evine.
Numara, numara, ya ben haberi yok mu?
Evine götüreceğiz zaten biz seni.
He?
Seni evine götüreceğiz zaten.
Ya abi anlatamıyorum, ben çocuğum var.
Şöyle kenara bir gel bak. Yolun ortasındayız şimdi. Kaza bela olmasın.
Allah. Ya. Ya ben eşim
Sen evine biz seni bırakacağız zaten. Buyur gel. Otur şöyle.
keşke de çıkmayaydım ya.
Otur şöyle buyur.
Kapıyı çıkmamalı.